So I'll be introducing four Unicity products that can help address all of these issues related to metabolic health.
Şimdi sizlere şu anda Türkiye'de olan dört ürünümüzü ve bunların metabolizma sağlığımızı nasıl etkilediğini anlatacağım.
The first is called BL2, and it's Unicity's famous fiber product.
Bu ilk bahsedeceğim ürün BL2. İşte bu ürün Unicity'nin çok meşhur lif ürünlerinden bir tanesi.
But not all fiber is created equally, so let's talk about what makes BL2 different.
Ama her lifte birbirinin aynı değildir ve aynı sonuca sebep olmaz. Dolayısıyla BL2'nin ne tarz farklı liflere sahip olduğunu anlatmak istiyorum.
There are two types of fiber that we call soluble and insoluble.
İki tür lif vardır. Bunlardan eriyip karışanlar ve karışmayanlar.
When most people think of fiber, they're probably thinking about insoluble fiber.
Birçok insan lifi düşündüğünde büyük bir ihtimalle yok olmayan, erimeyen lifi düşünürler.
Insoluble fiber is the kind that helps with regularity or helps you go to the bathroom.
Bu erimeyen lif sizin sindirim sisteminizi, yani bağırsaklarınızı çalıştıran ve tuvalete gitmenize sebep olan liftir.
But soluble fiber works differently.
Ama eriyen ve karışan lif, çözülen lif daha farklı şekilde çalışır.
Soluble fiber dissolves easily into water and then it forms a gel-like substance.
Bu eriyen lif önce çözülür ve çözüldükten sonra bir jöle kıvamına gelir.
As this gel moves through your digestive system, it helps trap some of the glucose and cholesterol from the foods that you eat.
Bu jel vücut içerisinde hareket ettikçe kötü kolesterolleri ve kötü yağları yediğimiz kötü kolesterol ve kötü yağları toplayarak ilerler.
BL2 contains 5 different types of soluble fiber.
BL2'nin içerisinde 5 değişik eriyebilen lif var.
And soluble fiber has also what we call prebiotic effects.
Bu eriyebilen liflerde aynı zamanda prebiyotik etki de vardır.
If you remember, I mentioned the microbiome being those bacteria that live in your digestive system.
Eğer hatırlıyorsanız konuşmamın başında, sunumumun başında bağırsaklarımızda bulunan sağlıklı mikrobiyomlardan, mikrobakterilerden bahsetmiştim. Bunların sindirimimize pozitif anlamda katkılarının olduğundan bahsetmiştim.
The special fibers in BL2 help keep those bacteria healthy.
Bu BL2'nin içerisindeki özel bir takım eriyebilen lifler bu mikrobiyomları, bu sağlığımıza iyi, yani bağırsaklarımızda bulunan bu iyi bakterileri besleyen ve onları sağlıklı tutan maddeler içerir. Prebiyotik maddeler içerir.
BL2 also contains a blend of essential vitamins and minerals.
BL2'nin içerisinde aynı zamanda bir öğünde ihtiyacımız olan vitaminler ve mineraller de vardır.
And these were specifically chosen to help with the metabolism of foods.
Özellikle de bu vitamin ve mineraller yediğimiz yiyeceklerin metabolizmamıza etkisine göre seçilmiştir.
One really interesting example of the synergy of ingredients in BL2
BL2 içerisinde bulunan bu yediğimiz yiyeceklerle sinerjik bir şekilde hareket eden bu vitamin ve mineralden bir tanesi
is the combination of one of the types of fiber with calcium.
Bu bir tür lif ve kalsiyumdur.
When these two are combined, the calcium actually helps the fiber become more gel-like.
Bu lif türü kalsiyumla birleştiğinde daha jöle kıvamına, daha fazla jöle kıvamına gelir.
So this helps as it moves through your digestive system to trap even more of the glucose, the sugar, and the cholesterol from the food.
İşte bu daha fazla kıvam alan jöle yediğiniz yiyeceklerdeki kolesterolü, şekeri ve diğer kötü yağları daha iyi bağlayarak ve kendisini dahil ederek ilerlemeye başlar vücut içerisinde.
Okay, so how do we use BL2?
Peki BL2'yi nasıl kullanmamız lazım?
You just mix one serving, one scoop of BL2 with 200 milliliters of water.
Bir kaşık içinden biliyorsunuz bir kaşık çıkıyor. Onun içerisinden çıkan kaşıkla bir kaşık BL2 toz ürünü 200 mililitre suyun içerisine katmanız gerekiyor.
And you drink that 5 to 10 minutes before your meal.
Ve bunu yemeğinizi, yani ana öğününüzü yemeden 5 ya da 10 dakika önce içmeniz lazım.
That special soluble fiber in BL2 will help reduce the effect of the sugar and the cholesterol from the foods you're eating.
Ve bu BL2'nin içerisindeki bu lifler yediğiniz yiyeceklerdeki kötü kolesterolleri ve şekeri etkisini azaltmaya sebep olacak.
And the vitamin mineral blend will help properly metabolize that food, the nutrients you're getting.
Ve bunun içerisindeki, BL2'nin içerisindeki vitamin ve mineraller de yediğiniz yemekleri metabolizmanıza daha faydalı olmasını sağlayacak.
Next slide. These graphs show some of the effects of what happens when you have BL2. The left side is without and the right side is with.
Bu gördüğünüz resimde sol tarafta BL2 kullanmazsanız ne olur? Sağ tarafta da BL2 kullanırsanız ne olur?
When you eat a meal that's high in carbohydrates, we also get that increase in insulin like we talked about.
Karbonhidrat açısından zengin bir yemek yediğinizde aynı zamanda vücut içerisindeki demin bahsettiğimiz gibi insülin hormonunun da hızlı bir şekilde yukarı çıkmasına sebep olmuş olursunuz.
That big increase in blood glucose that you get eventually does what we call a crash.
Bu birdenbire yukarı çıkan hızlı kan şekeri esasında vücut içerisinde de bir çarpışmaya sebep olur.
This means our blood sugar levels can drop below where they normally are, which can cause effects like making us feel even more hungry.
Ve bunun daha sonra birdenbire düşmesi, yani yemeği yedikten ve yaktıktan sonra birdenbire düşmesi bizim yemeği yediğimiz zamandan daha da fazla acıkmamıza sebep olur. Yani hem hızlı bir şekilde hem de daha fazla acıkmamıza sebep olur. Bunun daha sonrasında tekrar aşağı düşmesi.
When we take BL2 before a meal,
Eğer BL2'yi yemekten önce içersek,
you get a lower increase in blood sugar.
BL2 bu kandaki şekerin daha az, daha yumuşamış bir eğri şeklinde yükselmesine sebep olur. Yani daha az yükselmesine sebep olur.
And because we're getting a lower increase in blood sugar, we also get a lower increase in insulin.
Kan şekerimiz daha az yükseldiği için insülin hormonumuz da daha az yükselir.
Next slide. So BL2 supports that first nutrition principle.
İşte BL2 buradaki birinci beslenmenin temel kuralını yerine getirmiş olur. Yani karbonhidratların kontrolü.
Without much additional effort in your day, you can add BL2 5 to 10 minutes before a meal.
Esasında çok da fazla bir şey yapmadan yemeklerden 5 dakika önce BL2'yi içerek
And help control the effects of those carbohydrates on your blood sugar, your insulin, and cholesterol.
Kan şekerinize, kolesterolünüze ve kötü bir şekilde etkilemesini engellemiş olursunuz yediğiniz yemeklerin.
So if your current lifestyle is consuming a lot of carbohydrate foods,
Eğer şu anda hayat tarzı olarak karbonhidrat açısından çok zengin yiyecekler yiyorsanız, yani karbonhidratı yüksek, yani şekeri, karbonhidratı yüksek ürünler tüketiyorsanız,
and you're trying to change that and maybe eat a little bit healthier,
eğer bunu değiştirmek istiyorsanız ve biraz daha sağlıklı bir şeyler yemek istiyorsanız,
instead of completely restricting your carbohydrates,
tamamen bu yediğiniz karbonhidratlardan vazgeçmek yerine
you can simply add BL2 before each meal.
sadece BL2'yi yediğiniz her öğünden önce tüketerek bunda güzel bir değişiklik yapmış olursunuz.
Next slide.